Bir geliyor geliyor, bir geliyor geliyor. Bu kısa gençleri de ondan sonra devam edeceğim. Bir geliyor geliyor, sallama yapacağız şöyle. Ayrılmayın şöyle hep beraber. Oynamak isteyen gelsin bir parça, bir parça şöyle. Hep beraber şöyle oynamak isteyen herkesi bekliyorum. Bütün misafirler pisti dolduruyoruz. Geliyor. Hazır mıyız? Şöyle herkesi bekliyor. Bütün millet sahneye. Geliyor. Geliyor. Son, iki, son, iki, üç, dört. Şöyle bütün elleri göreyim, bütün elleri havaya.
Attır göbekleri. Çak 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 çek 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 salla.
Geliyor. Geliyor, geliyor. Son, iki, üç, dört.
Millet hayırdır bu akşam sesiniz çıkmıyor. En güzel gelin kimde? En güzel damat kimde? En güzel sülale kimde? Abi.
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor, geliyor. Son, iki,
Eller havaya. Hoppa. Salla. Çık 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 çak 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 çak. Elleri kaldır, elleri kaldır güzel.
Geliyor, geliyor.
Attır göbekleri bir daha. Son, iki, üç, dört. Elleri kaldır bir daha. Şimdi salla salla.
Salla salla. Düşmana sallar gibi salla.
Geliyor.
Hazır mıyız?
Geliyor geliyor. Son, iki,
Bütün eller görüyor. Bitiyor. Bitiyor. Evet, teşekkür ederim, ayaklarınıza sağlık. Baştan söyledim bak, bir parça diye. Tamam, onu bak ona göre. Evet, yeni yeni taze taze sözlü çiftimiz. Elif'le Ali Rıza geliyor. Evet. Hadi bakalım. Gelsin Elif'le Ali Rıza. Gel. Salla. Çak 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 çak. Allah Allah! Şeker, şeker. Düğünler de istiyor, düğünleri. Hüseyin Bey. Düğünler gel, düğünü bekliyoruz Hüseyin Bey. Evet, düğünler de gelsin, düğünler. Evet, evet.
Ama yaşa yaşa. Şu çiftimizi bir ortaya al. Bir kemanlı gayda. Gelsin kemanlı gayda. Çak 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 çak. Evet, teşekkür ederim. Bu arada hayırlı olsun, uğurlu olsun. Biraz sonra hep beraber yine oynarız. Evet. Şöyle Süleyman Bey, Süleyman Durma, Haydar Genbeş aileleriyle şöyle hep beraber bekliyorum. Yaşa!
Bir sallama, bir sallamayla hareketlenelim şöyle sallamayla. Süleyman Burla geliyor. Fırla, oyna, salla, fırla, yandan. Lay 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 yandan. Çek çek salla.
Evet, teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Evet, sana bir şöyle kısa kısa kesiyorum. Evet, güzel çiftimizi sahneye alayım. Pasta kesimimiz var. Pasta kesiminden sonra devam edeceğiz. Alkış. Gençler, damada bir alkış.
Sinop Büyük Taş Psikolojik cilt bakım kremi uyguladıkça pembeden ten rengine dönüşerek cilt tonunu anında eşitler.
Evet, alkışlar damadımıza gelsin.
İçeriğindeki
Tamam arkadaşlar, pastayı alalım, tamam. Tamam, pastayı alalım, tamam. Keseceğiz tamam. Sen de sağ ol, tamam. Eline sağlık. Kaç para bu beygir be? Tamam mı?
Geçtiniz mi? Evet. Şöyle bir alkış gelsin. Şöyle güzel çiftimize. Şöyle ağızları tatlanıyor. Takılar. Evet, takılarımız gelsin, takılarımız. Yeah. Biraz acele edelim, biraz acele edelim. Daha millet oynayacak. Hani. Evet, şöyle damat bey'in ailesinden, damat bey'in babasından, annesinden kaç bilezik geldi? 3 adet bilezik var. Evet. Evet ve bir set takımı gelin hanıma armağan ediyorlar. Güzel günlerde kullansın. Evet. Gençler damada bir alkış alayım. Bir şahmadan geldi damat beyler gelin hanıma. Dokuz kardeş mi? <laughs> Ablalarından mı kolye? Evet, ablalarından kolye geldi Tuğralı. Evet, yüzüğümüz küpemiz sanatımız bunlar olacak şimdi. Ve damat beye zincir kolye armağan geldi damat beye. Annesinden gelin hanıma bir yüzük armağan geldi. Teşekkür ediyoruz.
Evet, hızlı bir şekilde dansı alacağım. Evet, güzel günlerde kullansın güzel çiftimizi şöyle takılarıyla. Şöyle dansı alacağım onları. Evet, şöyle ortaya alayım.
Kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Sadece seni seveceğim. Doldur bir daha içeceğim bu akşam. Efkarım coştu yine. Birisi de demedi çıkıp da karşıma, sevmek senin neyine? Birisi de demedi çıkıp da karşıma, sevmek senin neyine? Söz verdim gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Sadece seni seveceğim.
Evet, şöyle dans etmek isteyen bütün çiftleri sahneye alayım. Dans etmek isteyen çiftler diyor. Sözlü nişanlı yeni çiftler. Bak bu fırsatı kaçırma.
Hüznünü saydım, kederine sövdüm. Son kez söylüyorum dinle. Hüznünü saydım, kederine sövdüm. Son kez söylüyorum dinle.
Bekliyorum çiftleri.
Verdim, gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Sadece seni seveceğim. Gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda.
Olsa bu cihanda sadece seni seveceğim.
Evet, ayrılmayın, devam ediyoruz.
Bana sen gerek, şu küslüğü bırak. Gel konuşalım oradan buradan. Bahçemin deli, ey aman gülü, feda uğruna yansın bu orman. Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır hele bak bu yerde durma. O kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkından. Sana ben ezelden yandım lan. Bir çağır hele da bu yerde
Evet, çiftler bekliyor.
Kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkından. Söylemiyorum çok özledim ama hasretin ağır, gel de kurtar. Ben inanırım bu aşk bize umar. Kimse edemez onu tahtından. Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır hele bak bu yerde durma. O kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkından. Geçmişin yükü şimdi.